Onlarca yüzlerce sağlık çalışanımız hemen her gün hakarete, küfre, şiddete maruz kalırken bir de görevleri başında öldürülmelerini anlatmak için ne kelimeler ne de cümleler yeter. Bunca olumsuzluğa rağmen sağlıkta şiddetle ilgili ne bir düzenleme yapılıyor ne de bir tedbir alınıyor. Çözüm üretmesi gereken makamlar sağlıkta şiddetin arttığı ile ilgili sadece istatistikler yayınlıyorlar ve bilgisayarları başında tweet atarak geçmiş olsun ve başsağlığı dileklerinde bulunuyorlar. Böyle bir çözüm yöntemi olmaz, olmamalı ve etkili yetkili olup da etkili olmayan sendikaların e, eylem yapması yerine maalesef bilgisayarları başında oturup tweet etkinlikleri yapmaları da kabul edilebilir bir durum değildir. Sağlık çalışanları dayak yiyor, herkes seyrediyor. Sağlık çalışanları e, kamu hastanelerinden istifa ediyor, özel hastanelere ya da yurt dışına gidiyor, yine herkes seyrediyor. Sağlık çalışanları katlediliyor, yine herkes seyretmeye devam ediyor. Artık yeter, seyretmeyi bırakın. Etkin yasalar çıkarın. Mesela şiddet uygulayan vatandaşın sağlık hizmetlerini ücretsiz almasını belli bir süre kısıtlayın. Mesela sağlıkta şiddet uygulayan vatandaşı birkaç gün nezarethanede tutun. Mesela sağlıkta şiddet uygulayan vatandaş aldığı vatandaşın aldığı cezayı hükmün geri açıklaması e, uygulaması yapmayın. Yani tüm bunlar bir tedbirdir. Biliniz ki yaklaşık yirmi yıldan beri e, uyarılan sağlıkta şiddetle ilgili tedbir